Adiyuh, Nart Destanı'nda geçen güzel bir kadındır. Adiyuh'un eli o kadar parlaktır ki akşam karanlığında dünyayı güneş gibi aydınlatır. Adiyuh'un evi Kuban Nehri'ne dökülen küçük Zelençuk Nehri'nin sağ tarafındaki yüksek tepelerin yamaçlarındadır. Evin hemen önünden Zelençuk'un karşı kıyısına kadar uzanan bir asma köprü vardır. Adiyuh'un eşi Nart Kultıbığ'dır. Bazı yerlerde Nart Psabide olarak da geçer. Kocası sefere çıkıp kısraklarla geri dönerken atları asma köprüden geçirmesine yardım eder. Kultıbıh kısrakları gece karanlığında asma köprünün yanından getirince Adiyuh bileğini pencereden uzatır, köprüyü aydınlatır ve kocasının köprüden rahat geçmesini sağlar. Bir seferinde Kultıbıh büyük bir kısrak sürüsüyle geri döner ve tüm sürüyü tek başına kendisinin getirdiğini söyleyerek bununla çok övünür. Bu Adiyuh'un hiç hoşuna gitmez. Kadın kocasının sürüp getirdiği at sürüsünde kendisinin de payı olduğunu hatırlatarak şöyle der: Ben bileğimi pencereden uzatıp senin sudan geçmeni sağlıyorum. Kocası bunu kabul etmek istemez. O zaman bir dahaki sefere bileklerini pencereden uzatmayıver. Uzatırsan vurur keserim diyerek ant içer. Aradan zaman geçer. Kultıbıh bir akşam karanlığında kısraklarıyla gelip köprüye çıkar çıkmaz Adiyuh elini pencereden çeker ve dünya birden kararır. Kultıbıh ve kısraklar köprüden aşağı hızla akan suyun içine düşerler. Sabah olunca Adiyuh kocasını aramaya çıkar. Ağlayarak ve ellerini yamaçlara çarparak suyun kenarına iner. Adiyuh'un elinden akan kanlar yamaçları kırmızıya boyar. Adiyuh kocasının cesedini aramak üzere Zelençuk'un kenarına inerken Sosruko'ya rastlar. Adiyuh ve Sosruko cesedi ararlarken suyun kıyısına inerler ve Zelençuk'un Kuban'a karıştığı yere yetişmeden hemen önce cesedi bulur ve toprağa verirler. Mezarın toprağını örttükten sonra yağmur başlar ve Sosruko Adiyuh'u yamçısının altına alır. Burada karı koca olurlar. Adiyuh bunun nasıl bir şey olduğunu ilk olarak orada anlar. Beni tüm bunlardan mahrum bıraktı diyerek eski kocasına öfke duyar ve kocasının cesedini mezarından çıkarıp yabani hayvanlara yedirmek ister. Fakat Sosruko buna izin vermez. Eski dönemlerde ortaya çıkan Adiyuh miti daha sonra Orta Çağ'da Kabardeyler tarafından kendi topraklarını korumak için Zelençuk'un kıyısında bulunan yamaçlara inşa ettikleri bir kaleyle bağlantılı hale gelmiştir.
Lavrov'un aktardığına göre bu kale 1760 yılında Kaberdey Prensi Kurgogo Bemed'in oğlu Temirko Hacı zamanında yapılmıştır. Bu kule Adiyuh'un Kulesi adıyla anılır ve yamaçların kırmızı olduğu yer bu kalenin yakınlarındadır. Zelençuk üzerinde bulunan tek tahta köprüden geçilerek patikadan devam edilirse Adiyuh'un kulesine gidilir. Bu kuleye gidince kötü ruhlardan zarar görmemek için içeride bir bez parçası bırakılması gerektiğine inanılır. Kulenin yakınlarındaki bir vadiye Adiyuh'un Vadisi adı verilir ve buradan akarak Zelençuk suyuna dökülen küçük derelere de Adiyuh denir. Kulenin üstünde bulunduğu yamacın karşısında dinlenmek için bir kulübe vardır. Bu kulübeye de Adiyuh adı verilmiştir. Güzelliğin ve aydınlığın sembolü olan Adiyuh'un adı dans gruplarından restoranlara kadar pek çok şeye verilmiştir. Adiyuh'un miti ve Adiyuh'un kulesi pek çok yazar ve şaire ilham kaynağı olmuştur. 1937 yılında Adiyuh'un kulesine çıkıp etrafı dolaştıktan sonra Ali Socensuk Adiyuh şiirini yazmıştır. Bu şiirde hem mitin konusunu hem de daha sonra bu mitin bağlantılandırıldığı kuleyi görmek mümkündür. Derler ki o tepedeki kulübede melek gibi bir kadın yaşardı. Çıplak kolunu pencereden uzatınca gece gündüze dönerdi. Derler ki gözlediği uçurumda bir asma köprü vardı. Bu güzelin yiğit kocası atları bu köprüden sürerdi. Derler ki atlı gidip akşam köprüye gelince pencereden bileğini uzatır, ışığıyla köprüden geçirirdi. Sıradaki hikayemizde görüşmek üzere. Uzun şavupşt.